Ömer yasalardır, sünnet-i seniyedir. İnsanın zebun olması, yani içsel kavramları yeri yerine konulmamasından kaos yaşaması sanki ahiretteki zebuna benziyor. Yani insanların zebun olması, zebun ne demek biliyor musun? İçsel kavramlar var ya, gelen duygu bu mu bu mu? Böyle yap şöyle yap. İki tane şey görüyorum, düşüncelerim var. Benimle çatışan kimdir biliyor musunuz? Siz değilsiniz ha. Benimle çatışan yine benim ama benden bir tane bir içeri birisi var. İçe ayırın. Benim nefsim, benim ruhum, ben diyen. Bu benim şeyim, ben, bu benim nefsim. Hep olumsuzlukları, hastalıkları, musibetleri yapma falan şunu yok böyle. Ne olumsuzluklar geliyorsa kaynağı bu. Bu da diyor ki ruh, bu nefis, bu ruh. Yapma. Ayıptır ya. Olur mu ya şimdi? Allah Allah ya. Bu kadar da olmaz. Baktığınız zaman iki tane farklı şahsiyetin var olduğunu göreceksiniz. Bunu görenler hemen doktora koşuyorlar. İşte çok iyi işte gördüğün için iki tane farklı karakter görmek nimettir. Tek görmek berbattır. Yani tek benim. İçimden geçen bütün düşünceler benden geliyor. Özgüvenin gitti o zaman ben ne rezil insanım ya. Vesvese, anana, bacına, şuna buna duygu geldi. Ne yapacağız şimdi? Sen misin o? Eğer tek sen sensin. Ulan o zaman o çok alçak bir insansın. Çok namert bir adamsın. Hayır. Üçe ayır. Bu benim nefsim, bu benim ruhum. Ben diyen de bu. Ha ayırdım bak şimdi. Alçak düşünceler geldi mi? Ulan alçak bu sensin. Özgüvenin geldi işte. Bak nasıl yakalandı. O kötü kötü düşünceler var ya hep bundan geliyor. O sana hayal ettiriyor, düşündürüyor, bilmem ne yaptırıyor, merak ettiriyor, çaktırıyor, baktırıyor. Hep bu adam. İlim onu tard eder, cehil onu davet eder. Cehil ikisi, üçünü bütün zanneder. O zaman bak ne yaptın, bak nasıl iş yaptın. Zebun demek içsel yapıyı, sistemi ne nereden geliyor, ne hangi ses nerenindir, neyi ne yapacak bilememek. Ha, ne yapıyorsun? Eğer bu dünyada kaos yaşarsan ahirette asude yaşaman öyle bir şey yok. Çünkü yaşadığın ahiretin çekirdeğidir. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşredilirsiniz. Hadis-i şerif değil mi? Armutu diktin, öldü. Şeftali gelir mi? Ne gelecek armut çekirdeğinden? Armut gelecek. Nasıl yaşarsan öyle o gelecek. Sürprizlik yoktur. Sürprizlik ancak Allah'ın rahmetinde vardır. Beklemediğin bir şeyi göreceksin. Yaşadığın hayat tipinden olacak. Endişe etme.
Nasıl yaşıyorsan o tipten gelecek ahiret. Dünyada kaos yaşamış, ahirette asude bir insan. Saltanatlar sana verilecek canım. Onları bekliyor şimdi. Cennet sana ikram edilecek, ihsan edilecek. Hep seni bekliyor. Ama sen ezana, namaza, hak ve hakikata yüzün yok. Öyle bir şey var mı? Keşke olsa da ben de yapsam. Bir tanesi dedi ki, hocam dedi, bu Allah'a itaat etmek zorunda mıyız dedi. Yok dedi, mecbur değiliz. Hakikaten mi dedi? He dedim ya. İki tane şart var. İki tane şarta uyarsan Allah'a itaat edilmez. Nedir dedi o? Çok mu merak ediyorsun? İnan ediyorum dedi. Bir, Allah sana ne verdiyse onu terk edeceksin. Onundur. Onun malıyla ona isyan edilmez. İki, Allah'ın mülkü neresiyse oralardan çıkacaksın. Mülkü olmayan yere gideceksin. O zaman istediğini yaşa. Ya hocam dedi. Evet. Yoksa hiç şans yok. Allah'ın mülkünün dışında bir mülk yok ki nereye kaçacaksın? Ayette diyor ki nereye kaçacaksın diyor. Bugün kaçma fırsatını verdim. Ta ki yarın yakalanasın diye. Başka, aklın rüşte ermesi. İki tane akıl var, unutmayın. Sinni Buluğ, Sinni Rüşt. Bir çocuk yapabilme yaşı. İki, hakla batılı temyiz ve tefrik etme yaşı. Onu temyiz akıl var, temyiz. Tamam mı? Allah Allah. Bir, tenzih, bir de temyiz. Yani şöyle diyeyim. Temyiz mahkemesine veriyorlar ya, temyiz. Tamam mı? Temyiz. Tamam mı? Temyiz mahkemesine yani onu kaldırsın, yeniden kurulsun. Ayıklayalım. Sadeleştirelim. Burada bir zulüm var. Değil. Şimdi iki tane şey var. Aklın temeli var. Birinci akıl, nefse tabi olan bir akıl. O hayvanlıkta da var ama çeşitli farklı. Mesela hayvan aşağıdaki otu yer, ağacın yaprağını yer, biz meyvesini yeriz. Fark bu. Şimdi aklın rüştü var. Rüşt. Rüşt demek aklın tenzih ve temyiz yaşı demektir.
Yani tenzih etme, yani nefsi yapısını, şu var ya üç taneyi, ayırma, tamam, ayırma, tamam mı? Ötekisi de temyiz, yaptıklarından tövbe edip eyleme dönüştürmek, temizlemek. Bu aklın rüşt ermesi demektir. Onu çok uzattın. Hulasası şu: hakka hak bilip hakka yapışmayı, batılı batıl bilip batılla uzaklaşmayı. Budur yani hidayet. Aklın rüşte ermesi, karşı ihya ve inşa etmesidir. Bu sefer karşı ihya ve inşa edersin. İnşa akıldır, ihya kalptir. Yani akıl inşa edilir, inşaat, kalp ihya edilir. İhya, yani canlandırma. Aklın rüşte ermesi, karşı ihya ve inşa etmesidir. Karşının aklını dölleyebilmesi, aklın rüşte ermesi demektir. Meyrem dimadı, vahiy geliyor, kulak zarından, kulak zarı bozulmuyor, kulaktan dölleniyor, Cebrail Meryem'i döllüyor. Dimada, kafada tenzih ve temyiz kazanıyoruz. Yani dima bütün neye geliyor? İsa ruhullah, İsa yavrusu oluyor. Burası yumurtalık. Ondan sonra Meryem doğuruyor ağızdan İsa'yı ruhullah. O ölü ruhlar diriliyor. Ölü topraklar Hızır gittiği zaman yeşilleniyor ya, Hızır yeşillik demektir. Çorak, kurumuş yeri dirilmesi. Yani adam konuşuyor veya bir şey anlatıyor, Kur'an okuyor. Ne bileyim bir hayır ve hasenat yapıyor, bir yerleri diriltiyor. Bu İsa'dır. İşte aklın rüşte ermesi aklı buluğ değil. Yani aklı buluğ, yani çocuk yapma, karşı dölleyebilme. Konuşmayı herkes yapar. Döllüyor. Bu aklı buluğ. Yani karşı dölleyebilme aklı. Ama nasıl ki Sinni Rüşt gibi aklı rüşt var, döllenip dölleyebilmedir. Yani tenzih ve temyiz. Yani ben Buluğ çağından anlattım da örnek verdim. Karışıklık oldu mu bilmiyorum bak. Yani bir buluğ çağına gelen bir çocuk karşıyı döllüyor.
Ondan sonra çocuk olma yaşı yapabilir. Peki bu Sinni Buluğ. Osmanlılar'da bu evlenme yaşı değildi. Sinni Rüşt olması lazım. Çünkü terbiye makamına geçecek. Evin reisi olacak, baba olacak, koca olacak, anne olacak. Değil mi? Ha, ne olması lazım? Rüşt çağı olması lazım. Rüşt. O da rüşt çağını anlatabilmek için, bak rüşt aklı olabilmesi için dima tenzih ve temyiz etmesi lazım. Yani dima bütüne getirmesi lazım. Şimdi ona örnek vereyim. Piyasada derler ki güzel konuşmak kursları var.
Diksiyon.
Diksiyon. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh diyor ki güzel konuşmak, diksiyon şudur. Konuştuğuna yalan sokmamaktır. Diksiyon budur. Adam öyle kandırıyor ki, öyle güzel konuşuyor ki altını demir, demir altın yapıyor. Diksiyon olsa ne olur? Direksiyonunu kaybetmiş. İstikamet. Güzel konuşmak. Olan en güzel konuşmak doğru konuşmaktır. Öyle değil. Samimi olmaktır. İçerisine doğruyu koymak, kendini koymaktır. Samimi olmak. Böyle vitrine, kameraya hitap eder gibi konuşmak değildir o. Ve ömrüm ben kısmen büyük ekseriyeti kamerada geçiyor. Kamerada konuşmak, kameraya konuşmak değil. Kendini döllemektir. Sinni Rüşt, aklı rüşt. Kendini dölleyen karşıyı döllenmeye hakkına sahip oluyor.